Merhaba arkadaşlar, bu kelime çalışmamızda sıfatlara bakacağız. Prevalent'la başlıyoruz. Prevalent, yaygın, hakim olan demek. Bunun için sinonim olarak common, yaygın, dominant, biliyorsunuz dominant, yine hakim olan olarak kullanabiliriz. Prevail da bunun fiil hali. Yani hakim olmak, yaygın olmak ya da baskın gelmek diyebiliriz. Örneğin, this negative attitude is surprisingly prevalent among young boys. Bu negatif tutum, davranış genç çocuklar arasında şaşırtıcı bir şekilde yaygın. A friendly atmosphere prevailed among the crowds in the park. Parktaki kalabalık arasında samimi bir atmosfer hakimdi, hüküm sürüyordu gibi söyleyebiliriz prevail'i. Çok kullanılır bu arada akademik alanlarda arkadaşlar. Inevitable. Inevitable kaçınılmaz demek. Inevitably de kaçınılmaz bir şekilde, yani onun zarf hali. Inevitable'ın sinonimi de unavoidable diyebiliriz. It's perhaps inevitable that advanced technology will increase the pressure on employees. Gelişmiş teknolojinin işçiler üzerindeki baskıyı arttıracağı belki de kaçınılmaz. Burada it is nokta nokta bir sıfat. That nokta nokta yani bir cümle kalıbı var arkadaşlar. Yani böyle böyle olması ya da olacağı şöyle şöyledir gibi bir kalıp bu arkadaşlar kullanılır. That kind of success inevitably attracts admirers. Bu tarz bir, bu tür bir başarı kaçınılmaz olarak hayranları çeker. Disastrous, feci, korkunç demek arkadaşlar. Yani zarar veren gibi bir anlamı var burada. Katastrofik yani felaket anlamı var aslında. Çünkü katastrof felaket demek. Katastrofik de onun sıfat hali. Aynı şekilde devastating, devastate'ten geliyor. Yani yıkıcı, harap edici, tahrip edici, calamitous da aynı şekilde arkadaşlar. Disastrously de korkunç bir şekilde, feci bir şekilde diyebiliriz. This decision will have a disastrous impact on foreign policy. Bu kararın yabancı politika üzerinde yıkıcı, korkunç bir etkisi olacak. Previous big computer projects failed disastrously. Bakın aradaki farkı daha önce de bahsettik ama yine de bahsedelim. Disastrous bir sıfat. Burada impact'i niteliyor. Impact bir isim. Disastrously de fiili niteliyor. Çünkü disastrously bir zarf arkadaşlar. Önceki büyük bilgisayar projeleri feci bir şekilde, korkunç bir şekilde başarısızlığa uğradı. Indifferent kayıtsız demek.
Yani uninterested diyebiliriz. Hani ilgisiz. Indifference da kayıtsızlık. Bir ilgi eksikliği var yani. Lack of interest diyebiliriz ona. People have become indifferent to the suffering of others. İnsanlar başkalarının ya da yani diğerlerinin, burada diğerleri diyor ama biz başkalarının diye çevirelim. Başkalarının acılarına kayıtsız kalmıştır. Many native speakers of a language show indifference. Bu sefer de bakın kayıtsızlık göstermekten bahsettik. Indifference to grammatical points. Bir dilin çoğu ana dil konuşanı gramer noktalarına kayıtsızlık gösteriyor. Yani önemsemiyor demek istiyoruz burada. Feasible arkadaşlar uygulanabilir, uygun anlamlarına geliyor. Feasibility de uygulanabilirlik, elverişlilik. Biliyorsunuz fizibilite çalışmaları diye çok duyarız. Yani hani bu yapılabilir mi, yapılamaz mı ona bakıyorlar yani o çalışmalarda. Feasible'ın sinonimi achievable, appropriate, suitable kullanabiliriz. Achieve biliyorsunuz başarmak, elde etmek, yapabilmek, ulaşmak anlamları var. Bu ulaşılabilir oluyor burada, yapılabilir, başarılabilir anlam var burada. It is financially feasible to use coal as an energy source. Enerji kaynağı olarak kömürü kullanmak finansal olarak uygundur, yapılabilir anlamında yani feasible. Yine bakın burada it is sıfat to geldi bu sefer de. That'le aslında aynı. Çok benzer bir kullanım bu. Ama that'te that'li cümle var tabii orada. Ama burada infinitive var şu kısımda. Before they begin the project, a study must be done of its feasibility. Onlar projeye başlamadan önce elverişliliğiyle ilgili bir çalışma yapılmalı. Yani uygulanabilirliğiyle ilgili bir çalışma yapılmalı diyor burada. Intricate, çetrefilli demek, karmaşık demek arkadaşlar. Bir sıfat tabii ki. Sinonimleri ise complex, complicated, sophisticated diyebiliriz. Karmaşık yani. Intricately de onun zarf hali. The watch mechanism is extremely intricate and very difficult to repair. Saat mekanizması ekstrem derecede karmaşık ve tamir etmesi çok zordur. Any mind capable of designing such an intricately structured universe as this would have to be extremely complex. Böylesine karmaşık bir şekilde yapılandırılmış bir evreni tasarlayabilen herhangi bir zihnin ekstrem derecede karmaşık yani kompleks olması gerekir diyor burada. Evet arkadaşlar, bu çalışmamız bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.